Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız hanımlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz elhamdülillah. Çok şükür. Hanımlar bugün sizlerle birlikte supla yapacağız hanımlar. Supla öreceğiz. Supla örmek için şöyle bir tane makrome ip kullanacağım. Ben böyle krem rengi seçtim. Biliyorsunuz hanımlar, makrome iplerin numaraları olmuyor. Onun için numara kodu veremeyeceğim. Böyle bir krem ip seçtim hanımlar. 3 numara tığ kullanacağım. İp ve tığımız var. Şimdi birlikte başlayalım inşallah. Şu an elimde model yok hanımlar. Birlikte öreceğiz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım hanımlar. Şöyle 7 tane zincir çekeceğim. Evet, 7 zincir çektik. İlk zincirimizin içine girerekten şöyle kaydırmayla kapadık. Şimdi hanımlar zincirimizin içine 1 2 zincir çektim. 12 tane ikili trabzan yapacağız. Bakın. 2 3. Şöyle ipimi aşağı atayım. Şöyle göstereyim hanımlar. Belki yeni başlayanlar olur. Tığımızın üzerine ipimizi aldık. Halkanın içerisine giriyoruz. 2 2. Üzerine ipimizi aldık. Halkanın içerisine girdik. 2 2. 2 defa da çıktık. Yani ikili trabzan yaptık. Kaç tane oldu? 1 2 3 4 5. Çektiğimiz zinciri saymıyoruz hanımlar. 6 7 8 9 10 11 ve 12. Evet, 12 tane ikili trabzan yaptık. Bakın hanımlar, çektiğimiz şu zincir vardı ya, zinciri değil yanındaki direkten hemen tepesinden kaydırma yöntemiyle bağlıyoruz. Burayı biraz sıkı yapalım hanımlar. Aradaki açılmalar olmasın. Tekrardan 1 2 zincir çektik. Bakın hanımlar, tam bağladığımız yerin dibine batıyoruz. 1. Zinciri saymıyoruz hanımlar. 1. Aynı yere tekrar battık. 2. Yanındakine geçiyoruz. 1. Aynı yere tekrar battık. 2.
Bakın sıradakine geçiyoruz. 1, aynı yere tekrar batıyoruz. 2. Yani hanımlar bu sıra her bir tepeye 2 tane ikili trabzan yaparak 12 olan ilmeğimizi 24'e çıkaracağız. Sıra sonuna kadar gidip gelelim. Evet hanımlar, bakın sıra sonuna kadar geldik. Şu an 24 ilmeğimiz var. Bakın hanımlar, şuraya çok dikkat edin lütfen. Şu ilk çektiğimiz zincir var ya, o zincire batmıyoruz. Hemen yanındakinin tepesine şöyle kaydırmayla bağladık. Tekrardan bir iki zincir çektik. Aynı yere tekrar bir tane ikili trabzan yaptık. Zinciri saymıyoruz. Yaptığımız ikili trabzan 1. Hemen yanındakine bir tane battık. Aynı yere tekrar bir tane daha ikili trabzan yaptık. 2. Yani bir tane tek, bir tane çift yaptık. Hemen yanındakine geçiyoruz. Bir tane tek yaptık. Bir sonrakine geçiyoruz. 1, aynı yere batıyoruz. 2. Hemen yanındakine geçiyoruz. Bir tane ikili trabzan yaptık. Bakın bir sonrakine 1, aynı yere tekrar batıyoruz. 2. Yani hanımlar bu sıra bir tek bir çift yapıyoruz. Bu sırayı da bir tek bir çift olarak sona kadar gelelim hanımlar. Bakın hanımlar, şu sonu göstereyim dedim. Şimdi çifi yaptım, teki yaptım. Şimdi bakın burada bir ilmeğimiz var. Tekrardan 1 2 çift olanı ördük. Üzerine ipimizi aldık. Bakın hanımlar, buraya çok dikkat edin. O zaman hiç başlangıç yeri belli olmuyor. Şu 3 zincir, 2 zincir çekipmiştik ya. O 2 zincirin dibine de bir tane batıyorum. Yani bir tane ikili trabzan yaptım tam zincirin dibine. Şimdi bu zinciri saymıyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Yanındaki trabzanın tepesinden kaydırmayla bağlıyoruz. Bakın hanımlar, hiç belli olmuyor. Tekrar biz iki zincir çektik. Tam battığımız yerin dibinden tekrar bir tane ikili trabzan yaptık. Hemen yanına bir tane daha ikili trabzan yaptık. Bakın iki tane ördük. 1 2 yan yana iki tane trabzan ördük. Şimdi bir tane trabzan yaptık. Üçüncü ilmeğe aynı yere tekrar bir tane daha battık. Yani bu sıra bakın şöyle hanımlar, zinciri saymıyoruz. 1 2 tane tek, bir tane çift yaptık. Bu sıra 2 tek bir çift olarak devam edeceğiz hanımlar. Bakın 1 2 teki yaptım. Şimdi 1 aynı noktaya tekrar batıyorum. 2. Bir sonrakine battım. 1 Yanındakine 2, bakın 2 tane tekimi yaptım. Bir sonrakine çift yapacağız. Şimdi hanımlar 3. sıramızdayız. Pardon, 1, 2, 3, 4. sıramızdayız. 4. sıramızda ne yapıyoruz? 2 tek bir çift yapıyoruz hanımlar. Aynı şekilde sıra sonuna kadar gelelim hanımlar. Evet hanımlar, bakın sıra sonuna doğru geldik. Şurada bir çift iki tek yapmışım. Hemen şuna tekrar 1 2. Bakın çiftimizi yaptık. Bakın burada bir ilmeğimiz var. Bir ilmeğimize bir tane ikili trabzanımızı yaptık. Bakın hanımlar, burayı tekrar gösteriyorum. Şu çektiğimiz, başta çektiğimiz iki zincir vardı ya. O iki zincirin tam dibine batıp oraya da bir trabzan yapıyoruz. Bakın çiftten sonra iki tane tek yaptık. Bu zincirimizi saymıyoruz. Yandaki trabzanın tepesinden kaydırmayla bağlıyoruz. Burayı böyle yapın hanımlar, sakın şey yapmayın. Bakın çok güzel oluyor. Hiç öyle birleştirme yeri belli olmuyor. Şimdi hanımlar bu sıra ne yapacağız? 1 2 zincir çektik. Tekrar aynı battığımız yere batıyoruz, zincirin dibine. Bir tane ikili trabzanımızı yaptık. Yanına bir tane daha 2, onun yanına bir tane daha 3. Bu sıra ne yapıyoruz? 3 tek bir çift. Tekimizi yaptık. Şu an çiftimizi yapıyoruz. Tekrar 3 tane tek. Evet, 3 tane tekimizi yaptık. Şimdi çifti yapıyoruz. 1 2. Aynı yere 2 tane batıyoruz yani çift derken. 3 tek bir çift, 3 tek bir çift olarak hanımlar yine sıra sonuna geleceğiz. Sıra sonunda demin gösterdiğim işlemi yine aynı şekilde yapacağız hanımlar. Bu şekil hanımlar, uzatmanın bir anlamı yok çünkü model böyle devam ediyor. 3 tek bir çift yaptık. 4 tek bir çift, 5 tek bir çift, 6 tek bir çift diyerekten 10 tek bir çift olana kadar örelim hanımlar. 10 tek bir çift olana kadar örelim, gelelim hanımlar. Bu arada hanımlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz bütün bildirimlerden haberdar olursunuz. Yeni gelen arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayınız. Bir gül, bir kalp, bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Tekrardan 10 tek bir çift olana kadar hanımlar örüp gelelim.
Evet hanımlar, 10 tek bir çift olana kadar suplamı yaptım. Bakın bu şekil büyüdü. Çok da güzel oldu hanımlar. Hiç toplanma falan olmuyor. Bu birleştirme yerindeki işlemi yaparsanız, gösterdiğim işlemi, hiç böyle toplanma, hani şapka gibi bir toplanma olmuyor. Tamamen böyle dümdüz bir model çıkıyor ortaya hanımlar. 10 tek bir çift yaptım. 10 tek bir çift olana kadar sıramı tamamladım hanımlar. Kaç sıra oldu derseniz şöyle sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sıra. 12 sıramız oldu. Şimdi hanımlar şimdi ne yapıyoruz? Bakın kapatma işlemini de yapmıştım. Kaydırma tekniğiyle şöyle bakın bir sıra kaydırma tekniğiyle sıramızı gideceğiz. Şöyle biraz kamerayı yaklaştırayım. Bakın hanımlar, sıradaki ilmeğe tığımı aldı, geçirdim, aldım, içinden geçirdim. Sıradakine geçirdim, tığın içinden geçirdim. Bakın ilmeğin içinden. Kaydırma tekniğiyle bu sıramızı da böyle yapacağız hanımlar. Evet, bakın şöyle bir görüntü oluşuyor. Çok güzel. Evet, bu sıra kaydırma tekniğimizi yapalım hanımlar. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapalım hanımlar. Suplamızın bütün etrafını kaydırma tekniğiyle örüyoruz. Evet hanımlar, bakın kaydırma işlemimizi yaptık. Şöyle kenarlarımızda şu görüntü oluştu. Çok güzel duruyor. Şimdi hanımlar suplamızın kenar oyasını yapacağız. Şöyle bir iki zincir çektim. Üzerine ip aldım. Aynı yere tekrar battım. Şöyle bir tane ikili trabzan yaptım. Aynı yere tekrar bir tane daha battım. Hepsini birlikte çektim. 1 2 3 3 zincir çektim. Üzerine ipimi aldım. Bakın şu tam sondaki yerin zincirin, yani zincirle şu yaptığımız ör modelin tepesini şöyle ikisini birlikte aldım. 1 2 2 seferde çıkardım. 1 2 3 zincir çektim. Üzerine ipimizi aldık. Bakın şu ve yanındaki ilmek ikisi. İkisini birlikte aldım. 1 2 2 defa da çıkardım. 1 2 3 tane zincir çektim. Üzerine iplik aldım. Tekrar şu iki ilmeği alıyoruz.
Şöyle 1 2 2 defa da çıkardık. Kaç tane oldu hanımlar? 1 2 3 tane oldu. 1 2 3 zincir çektim. Tekrar üzerine aldım. 2 ilmeği aldık ikisini birlikte. 2 defa da çıktık. 1 2 3 4 tane oldu hanımlar. 5 tane yapacağız. 1 2 3 zincir çektim. Tekrar üzerine aldım. Şu iki ilmekten geçtim. 2 defa da çıktım. 1 2 3 4 5 tane oldu hanımlar. Üzerine şöyle bir sıkılama zinciri yapalım. Üzerine ipimi aldım. Sayıyoruz hanımlar, bakın. Şöyle 1 2 3 4, şu beşinciye. Beşinciye batıyoruz hanımlar. Yalnız ön dala almıyoruz. Arka dala batıyoruz. Şu arka daldan iki taneye batıyoruz. Bakın şu ön dal kalıyor hanımlar. İnşallah gözüküyordur. Biraz gözükmüyor gibi geldi. Evet, şimdi battık. 2 2 ördük. Aynı yere tekrar batıyoruz. İkisini aldık. İkisi tığımızda. Üzerine ip aldık. Aynı yere tekrar battık. İkisini aldık. Tığımızda şu an 3 tane var. Üçünü birlikte kapadık. Tekrardan 1 2 3 zincir çektik. Bakın hanımlar, şöyle bir görüntü oluştu. 3 zincir çektik. Üzerine ipimizi aldık. Tekrardan bakın hemen şöyle ikisini alıyoruz. 1 2 defa da çıkarıyoruz. Pardon hanımlar, tığım çıktı. 1 2 3 zincir çektik. Üzerine ipimizi aldık. Hemen tekrar geldik. Bakın şu iki ilmek kapadığımız bir önceki modelin tepesindeki iki ilmek aldık. 1 2 defa da çıktık. Bu şekil yine şöyle 1 2 3 4 5 tane yapalım hanımlar. 5 biraz büyük gibi geldi gözüme sanki hanımlar. 4 mü yapsaydım acaba? Şöyle Evet hanımlar, 5 biraz büyük geldi. Dörtlü yapalım. Şöyle hemen bir tanesini sökelim. Şöyle bakın, dibe tutturduğumuz hariç 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 tane yaptık. Söktük hanımlar, bakın 4 tane, 5 çünkü büyük geldi. Üzerine iplik aldık. Tekrar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.'ye batıyoruz. Arka dallarını hanımlar battık. İkisini aldık. İkisi tığımızda. Üzerine ip aldık. Tekrar battık. İkisini aldık. İkisi tığımızda. Bak 3 tane var. Kapadık. Evet, 4 tane iyi hanımlar. 1, 2, 3 zincir çektik. Üzerine ip aldık. Tekrar hemen dibindeki şu iki taneyi aldık. Hanımlar kalın ip biraz zor örülüyor. 2, 2 çıktık. Tekrardan 1, 2, 3 zincir çektik. Üzerine aldık. Tekrardan bakın 1, 2, şu iki imleği aldık. 1, 2 defa da çıktık. Şimdi 1, 2 tane oldu. 1, 2, 3 zincir çektik. Üzerine ipimizi aldık. Tekrar aynı şekil bakın batıyoruz. 2 defa da çıktık. 3 oldu. 1, 2, 3 zincir çektik. Üzerine ipimizi aldık. Yine tekrar buradaki şu iki imleği alıyoruz. 1, 2. 2 defa da çıktık. 1, 2, 3, 4 tane oldu hanımlar. Üzerine ipimizi aldık. Tekrardan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın şöyle sayalım. Battığımız yer şurası. 1, 2 gözüküyordur inşallah. 1, 2, 3, 4, şu 5. Beşincinin ön dalı almıyoruz. Arka dallardan, ay pardon. Şöyle arka dallardan alıyoruz hanımlar. Aldık. İki defa da çıktık. Tekrar üzerine ip aldık. Aynı noktaya tekrar battık. Onu da iki sefer ikisini aldık. Bakın tığımızda 3 tane var. Üçünü de birlikte çektik. Bu şekil hanımlar. Bakın. Evet. Dörtlü daha düz şey durdu. Bu şekil bütün etrafını döneceğiz hanımlar. İnşallah anlaşılır olmuştur. Eğer anlaşılmayan bir şey olduysa tekrardan videonun başına bakabilirsiniz hanımlar. Şöyle göstereyim. Bu modelden hanımlar oya örmüştüm ben. Köprü oyası. Bunu uygulayayım dedim. İnşallah güzel olacak. Evet, bu şekil sırayı tamamlayıp gelelim hanımlar.
Evet hanımlar, bakın modeli tamamladık. Son sıraya geldik. Son bitiş noktasına geldik hanımlar. Şimdi bu bitiş noktasında şuraya üzerine ipi aldım. Hemen dip noktasına bir tane. Bakın burada hanımlar hani beşer tane ara koyuyorduk ya. Burada 6 tane oldu hanımlar. Bir tane fazla geldi. O kadar önemli de değil. Evet, bağladık. Şuradan hemen sizin de öyle gelirse siz de öyle yapın. Şöyle bir zincirle, pardon zincir demişim, kaydırma yöntemiyle bağladık. Bir zincir çekiyorum ve burada ipimizi kesiyoruz hanımlar. Evet, buradan şimdi ikinci sıraya geçiş yapamadığımız için hanımlar tekrardan ipimizi şu orta bölümden bağlayıp sıramızı yapacağız. Burada ipimizi kesiyoruz. Şimdi tekrardan ipimi alıyorum hanımlar. İkinci sıraya geçeceğiz hanımlar. İstediğiniz noktadan başlayabilirsiniz ama ben yine şimdi bu bitiş noktamdan başlayacağım. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane. 1, 2, 3, 4 tane. 4 tanenin tam şu orta kısmından tığımı geçiriyorum. İpimi aldım. Şöyle bir tane sıkılayım şöyle zinciri. Evet, bir zincir çektik. Şöyle biraz yaklaştıralım hanımlar. Bir zincir çektim. 1, 2, 3. 3 zincire tamamladım. Üzerine ip aldım. Hemen aynı noktaya tekrardan battım. 1, 2 defa da çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Tekrar hanımlar şöyle bakın, 2 tane ilmeğimiz var ya burada. O iki ilmeğimizi alıyoruz. 1, 2 defa da çıktık. 1, 2, 3 zincir çektik. Yine aynı şekil yaptık. 2 defa da çıktık. Kaç tane oldu? 3 tane oldu. 1, 2, 3, pardon 3 zincirimi çektim. Yine aynı iki ilmeğimizi aldık. 1, 2 defa da çıktık. 1, 2, 3, 4 tane oldu hanımlar. 4 taneyi şimdi ikinci modelimizin bakın hemen yanındakinin 1, 2, 2, hemen 2'nin tam buraya, yani 2 bu kenarda 2 bu kenarda kalıyor hanımlar zincirlerimiz. Buraya sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi tekrar 1, 2, 3. 3 zincirimi çektim. Üzerine aldık ve tekrar aynı şöyle dipten battık.
2 2 2 defa da çıktık. 1 2 3 zincir çektik. Üzerine ipimizi aldık. Battık. Bakın ikili yine aldık. Aynı şekilde hanımlar model tekrar ediyor. Bu ikinci sıramız. Siz isterseniz bir sırada yapabilirsiniz. Ben 3 sıra uygulayacağım hanımlar. 1 2 3 oldu. İsterseniz 5 sırada uygulayabilirsiniz. O size kalmış hanımlar. Büyüklüğüne, küçüklüğüne siz kendiniz karar vereceksiniz. Evet bakın 4 tane yaptım. Tekrardan ne yapıyoruz? Hemen bir sonrakine geçiyoruz. 1 2 hemen ikinci iki tane kenarda kalıyor. Tam orta kısmından tığımızı geçiriyoruz. Tam şu orta kısmından tığımızı geçirip sık iğne ile kapatıyoruz. Bakın şöyle göstereyim hanımlar. Bu şekil. İkinci sıramızda bu şekil böyle devam edeceğiz hanımlar. Evet hanımlar, bir tane daha göstereyim. İkinci sıramız zaten dediğim gibi bu şekilde devam edecek. Zincirlerimizi yapıyoruz. Alttaki 4 tanenin tam ortasından sık iğne ile birleştiriyoruz. Böyle devam ediyor. Tekrar bir kere daha göstereyim hanımlar. Bakın 1 2 3 zinciri çektik. Üzerine ipimizi aldık. İlk ilmeğe battık. 1 2 defa da çıktık. Pardon ama yanlış oldu. Alttakini zincire iç kısmına batamamışım hanımlar. Ayrıklık oldu, onu yenileyeceğim. <clears throat> Evet, tam orta kısmına batıyoruz. Battık. 1 2 3 zincir çektik. Tekrardan şu iki ilmeğimizi alacağız hanımlar. Evet. 1 2 defa da çıktık. 1 2 3 zincir çektik. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın 1 2 3 zincir çektik. 3 oldu modelimiz. 1 2 3.
Evet. 1, 2, 3, 4 tane oldu. Tekrardan bu 4 tanemizi bir sonraki modelimizin alt sıradakinin 1, 2, hemen ikinci 2 de bu kenarda kalıyor. 4, yani ortasından sık iğne ile bağlıyoruz. Hanımlar model böyle devam ediyor. Şöyle göstereyim. Bakın ikinci sıramızdayız hanımlar. Ben sonra bir sıra daha yapacağım. 3 sıra, 2'yi de tamamlayalım aynı şekil. Bakın şuraya gelelim. Burada tekrardan ipimizi kırıyoruz hanımlar. Tekrardan 3. sıraya başlamak için tekrardan şöyle ortadan başlıyoruz. 3. sırayı da yapıyoruz. Tekrardan 3 sıra yapıp gelelim hanımlar. Evet hanımlar, kenar detayımızı, şu köprü bölümümüzü 3 sıra yapalım demiştim hanımlar. Bakın 1, bu 2, 3 sıra demiştim ama ben 2 sıra yapacağım hanımlar. Bayağı büyük oldu. Yeterli. Benim servis tabaklarıma göre gayet güzel, ideal. Siz yine de servis tabaklarınıza ölçün. Hani isterseniz 3 sırada yapabilirsiniz ama ben 2 sırada bitireceğim hanımlar. Çünkü 3 sıra çok büyük olacak. Şimdi hanımlar son şeye geldik. Bakın ikinci sıramızın bitiş noktasındayız. Tam şu köprünün ayak kısmına, şu tam uç kısmına bitiş noktamız yani. Şöyle sık iğne ile bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi koparıyorum. Böylelikle hanımlar suplamız bitmiş oluyor. Dediğim gibi hanımlar 3 sıra dedim ama kusura bakmayın, 2 sıra gerçekten yeterli geldi ama siz isterseniz hani daha da büyük istiyorsanız 3 sıra yapabilirsiniz hanımlar. Ben 2 sırada tamamlıyorum. Çok da güzel oldu hanımlar. Harika bir model oldu. Şöyle biraz kamerayı kaldırabilirsem. Evet hanımlar bakın. Çok güzel oldu. Hanımlar bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.